Arkadaşlar şimdi arkadaşlar her yerden mega kutu yağıyor bana ya. Bugün var ya bak şurada bir tane mega kutu var. Burada bir mega kutumuz var. Demin güncelledim oyunu ve bir tane daha mega kutu geldi. Ve artı yıldız dükkanında da bunlar var. Bu videomuzda bunları açacağız. Benim için büyük bir şey. <laughs> Ümidi için, Barış Bura için büyük bir şey olmasa da benim için büyük bir şey. Önce hangi mega kutumuzu açsam diye düşünüyorum. Bence ücretsiz kutuyu açalım bir tane ya. Ücretsiz kutu zaten ücretsiz. Bastım. Ananı ya. Güzel. Ağzına sıçayım, ücretsizden ne bekliyorsunuz arkadaşlar? En sona da şeyi bırakalım bence. Önce yok, önce büyük kutu açalım. Yani önce güzel ya, bir şeyler verdi. Açtım babayı. Ne? Abi ben 1500 olunca bunu açarım diyordum. Şimdi benim Barley'i ve Nita'yı 15 rütbe yapmam lazım. Ya da Edgar'ı 20 rütbe yapmam lazım. Özür dilerim arkadaşlar. Çok çok özür dilerim. Gerizekalı. Merak sen bana bir şey vereceksin değil mi? Keşke Exalperen gibi bunu konuşturabilseydim ya. Böyle montaj gücüm olsaydı ama yok. Ya abi ya ben çok uğraşmıştım ya bu kutular için ya. Brawl Pass'imize gidelim bir. Brawl Pass'te de mega kutu var. Hay babanı ya, açtım gitti ya. Bir tane de savaş kutusu açalım. Bir de büyük kutu açalım. Bir tane daha büyük kutu. Abi hiçbir şey çıkmıyor ya. Ay babanı bitti lan. İki dedi lan. Ağzına sıçayım ya abi ya. Açmayayım ya. Bir arkadaşlar güncelledim ve bu oldu. Tamam. Kulüp ligi açıldı. Haftalık yarışma 8. Her sezon 8 kulüp yarışıyor. Kulüp üyelerle takım kuruyor. 3 oyun takım zaferi, kulüp kupası kazan. Daha çok kupa, daha çok bir şeyler demek. Kulüp altını kazanırız. Kulüp dükkanı, kulüp dükkanında kullanırız. Kulüp dükkanı ne lan? Kulüp dükkanı diye bir şey mi var? Abi ya ücretsiz ama kutuyu açtım ya.
Abi ya hesaplamamı ya, matematik hocamı ya. Bay bay arkadaşlar, matematik hocam ben bir şeyler yapacağım şimdi.